Turgay Güler. Fondaş'ın büyük ikramiye hayali. Fondaş'ın yüzü düşmesinde kimin düşsün? Kimi Alman devletinden alıyor maaşını, kimi de Amerikan. Kimi otoparklarda, sarı zarflarda, kimi de el altından. Öteki de sık sık gittiği Amerika Büyükelçiliğinden. Ne namusu var ne şerefi, ya peki neyi var? İhaneti kadar kazancı. Tomar tomar dolarları, avroları. Fondaşın yüzü düşmesinde kimin düşsün? Dolarla, avroyla alıyor maaşını. Son düzlükte büyük ikramiye peşindeler. Nedir o büyük ikramiye? Erdoğan'ı devirmek. Devir Erdoğan'ı, al milyon dolarları. Ama başaramayacaklar. Fondaş dediğin şey bu işte. Hiçbir kutsalı yok, ne vatan, ne bayrak, ne millet yok. Kim kimden ne kadar fonlanıyor, hepsi ortalığa saçılmadı mı? Alman devletinden kimler maaş alıyor bilmiyor muyuz? Otopark köşelerinde maaşını casusluktan kazananları görmedik mi? Ama yüzleri bile kızarmıyor değil mi? Bunlarda yüz ne arar, bunlar rezil. Amerikan Büyükelçisi ile son aylarda sıkça bir araya gelen genel başkanları, belediye başkanlarını bilmiyor muyuz peki? Geliyor gelmekte olan diye slogan üretip pusuya yatanları görmedik mi sanki? Ne geldiğini de gördük, kur saldırısı. Kandil'in Pensilvanya'nın çırpınışlarına şahit değil miyiz? Biden'ın Türkiye'deki muhalefet lideri dostlarımızla Erdoğan'ı devireceğiz, bu kez darbeyle değil sözlerini nereye koyacağız? Sabahtan akşama kadar televizyon ekranlarında battık bittik diyen ucube ekonomistleri kimlerin fonladığını bilmiyor muyuz? Hangi medya patronu hangi banka tarafından fonlanıyor görmüyor muyuz? Hangi şirketlerine ne kadar kredi aktarıldığını, o kredinin ödemesinin hangi alengirli yollarla halledilmek istendiğini bilmiyor muyuz? Üç kuruşluk şirketin kaç milyar dolara yalandan satıldığını bilmiyor muyuz? Bu süreçte hangi bankaların talimatla piyasaları manipüle ettiğini görmedik mi? Yanlarına kar kalacağını sanıyorlar, kalmayacak. Not edin bir köşeye, kalmayacak. Bu devlet, bu milletin canını acıtan, kursandan çalan bu alçakların burnundan fitil fitil getirecek. Şu karlar bir erisin hele. Dolar düşerken nasıl da üzüldüler, moralleri bozuldu, yüzleri düştü. Yayına çıkmadan önce kurguladıkları her şey çöp oldu. Bağıra bağıra erken seçim isteyeceklerdi, onlar konuşurken dolar yirmi olacaktı. Böyle giderse otuz olur, kırk olur, elli olur diyeceklerdi, batıyoruz naraları atacaklardı. Olmadı, yıkıldılar, kahroldular. Hele bir tanesi var ki Erdoğan pazartesi akşam o tarihi konuşmayı yaparken şöyle diyordu. Yarın felaket bir güne uyanalım diye bugünden söylenmesi gereken her şeyi söyledi malum zat. Felaket tellalları ülkenin yanmasına, yıkılmasına, batmasına aş ediyorlardı adeta ama olmadı. Erdoğan konuştu, dolar düştü, konuştukça düştü, konuşması bitti ama etkisi devam etti.
Saç baş yoldular, başlar öne düştü, kelimeler boğazlarına düğümlendi. Günlerdir faiz düşerse kur yükselir türküsü çığıran ucube ekonomistler sırra kadem bastı. Battık bittik diyenler bu kez de bu müdahaleyi daha önce niye yapmadı demeye başladılar. Ayarı fena bozulanların biri de vatandaş kefen parasını gidip dolara yatırdı, dolar düştü, devlet onun da zararını karşılasın demeye başladı. Bu ülkede kefen parasını dolara yatıran bir Allah'ın kulunu gösteremezsiniz oysa. Takipçilerim bilir, geçenlerde Erdoğan yine haklı çıkacak diye bir yazı kaleme almıştım. Ben inandıklarımı ifade etmiştim, vatandaş da inanıyordu. Düşünsenize, dünya pandeminin ağır yükü altında ezilirken Erdoğan Türkiye'yi üretim üssüne çevirmeyi başardı. Yeni ekonomik modelin sancıları olacak elbet, birilerinin tezgahı bozuldu elbet. Türkiye'nin büyük yürüyüşünü durdurmak için her türlü ihaneti, hileyi, saldırıyı yaptılar elbet. Ama o eski Türkiye yok artık. Bu arada hepsini geçtim de o gece Durmuş Yılmaz'ın yaptığına ne demeli? Sözde milliyetçi bir partinin vekili. Bu ülkede Merkez Bankası Başkanlığı yapmış. Tezkereye de hayır oyu vermişti, unutmadık. Son rezilliğini tüm Türkiye gördü. Bu bir alım fırsatı diyerek kur düşüşünü önlemeye çalıştı, yırtındı, adeta çırpındı. Tam o dakikalarda FETÖ'cü alçakların sosyal medya hesaplarına bakın, aynı cümleleri görürdünüz, onlar da çırpınıyordu. Bu ülkede hukuk varsa bu Durmuş'a hesap sorulur. TURGAY GÜLER.
Süleyman Seyfi Öğün. Azim ve kararlılık. Son ekonomik türbülans esnasında ana muhalefet lideri Sayın Kılıçdaroğlu'nun çıkışı beni acı acı gülümsetti. Kılıçdaroğlu derhal ve düşünmeden TÜSİAD'ı aramış ve hükümete karşı acil eylem geliştirmesini istemiş. Çok yazıldığı için kısaca değinip teferruatlara girmeyeceğim. Evet, böyle yaparak Sayın Kılıçdaroğlu bir bakıma halefi olduğu merhum Ecevit'in bin dokuz yüz yetmiş dokuzda aynı kuruluş tarafından nasıl düşürüldüğünü hiç dikkate almamış oldu. Veya tam aksine bu kuruluşun sicilini çok iyi hatırladığı için bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Ecevit'e yapılanları bu defa Sayın Erdoğan'a karşı geliştirmesini istedi. İki ihtimalden hangisi geçerli olursa olsun eş derecede sakat olduğu hemen anlaşılıyor. Eğer Kılıçdaroğlu, Türk İş, DİSK ve benzeri kuruluşlarla temas etmiş olsaydı sol partilere de bu yakışır deyip elbette yadırgamayacak, hatta saygı duyacaktık. Ama anlaşılıyor ki bu ihtimal Sayın Kılıçdaroğlu'nun aklına bile gelmedi. Solun tarihinde sermaye ile bu kadar haşır neşir olduğu başka bir evre yaşanmış değil. Sadece Türkiye'de değil, tekmil dünyada vaziyet bundan farklı değil. Sovyetlerin çöküşünden sonra kendisini yenileyen sol, sermaye karşısındaki tarihsel pozisyonunu tamamen değiştirdi. on dokuzuncu asırda sermaye ile gırtlak gırtlağa boğuştular. yirminci asırda sermaye ile pazarlık etmesini öğrendiler. yirmi birinci asırda ise sermayeye tam manasıyla teslim oldular.
Bir bakıma sol çevrelerin işçi sınıfından kopmasının ardında maddi bir süreç işliyor. Karl Marx yahut manifestosunda işçi sınıflarına zincirlerinden başka kaybedeceği olmayanlar nitelemesi yaparak devrim çağrısında bulunuyordu. Rosa Luxemburg tam da bunu tamamlarcasına Birinci Genel Savaş evvelinde kaybedecek bir şey olmayanlara yeni bir çağrıda bulunuyor. Savaşmayın diyordu. Tulumla üniforma arasına sıkışan hayatlarda iyi kötü tınlayan, karşılık bulan çağrılardı bunlar. Lakin Avrupa işçi sınıfları ne devrim yaptılar ne de savaşmaktan geri durdular. Belki de anlaşılamayan üretim, azim ve kararlılığında yüksek seviyeler yakalamış olan bu emekçi kitlelerin aynı zamanda yüksek bir savaşma azim ve kararlılığı yakalamış olmasıydı. Tabiatıyla geçişler de beklenenden kolay sağlanıyor, tulumlar çıkarılıyor, üniformalar kuşanılıyordu. Homo economicus'un bir yüzünü meydana getiren Homo faber yani üreten insan kolaylıkla Homo militaris'e yani savaşan insana evriliyordu. Emek verimliliğinde yüksek bir oranın ancak kaybedecek bir şey olmayan, açlık tokluk arası yaşayan ve yedek iş gücüyle sıkıştırılan büyük emekçi kitleleri üzerinden sağlanacağı ortadaydı. Üretkenlikte fırtınalar doğuran bu sürecin savaş gibi bir kanala aktarılması o kadar da zor değildi. Rosa Luxemburg'un görmediği, görmüş olsa bile trajik, epik bir gayretle engellemek istediği buydu. yirminci asırda Keynesyen yeniden bölüşümcü makroekonomik siyasetler işçi sınıflarını kirli kapitalist birikimden pay almaya, onun suç ortağı olmasına evriltti. Bunun manası bu sınıfların artık kaybedecek bir şeyleri olan kitlelere inkılap etmesiydi. Üretimde bunun karşılığı bürokratizasyon ve rutinleşmeydi. Dahası peyderpey Homo economicus'un Homo faber yani üreten insanla eşlendirildiği bir evreden Homo consumens yani tüketen insanla eşlendiği başka bir evreye geçiyorduk. Neticesi iş gücünün verimlilik oranlarında merhale merhale yaşanan gerilemelerdi. Bu aynı zamanda yüksek vergiler ve artan iş gücü maliyetleri üzerinden verimlilik oranlarını da aşağıya doğru çekiyordu. Neticede sermayenin merkez kaç bir istikamet kazanmasına yol açtı. Yukarıda değindiğimiz dönüşümler Homo militaris'i de geriletti. Kaybedecek bir şeyleri olan kitleleri üretken tutmak ne kadar zorsa savaştırmak da o kadar zordur. Üretim, azim ve kararlılığını kaybetmiş insanlar savaşma, azim ve kararlılığını da kaybederler. Vietnam Savaşı esnasında ve sonrasında ortaya çıkan savaş karşıtı hareketler, nihayet buna son zamanlarda eklemlenen vicdani retçilik hareketleri bardağın artık taştığını gösteriyor. Üretim ve tüketim toplumları fıtrata aykırı örgütlenmelerdi. İlki insanlığı büyük bir yorgunluğa, diğeri ise sorumsuzluğa sevk etti. Sovyetlerin enkazından çıkan kitleleri yeniden üretim ekseninde örgütlemenin imkansızlığı buna işaret ediyor. Japonya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da tablo farklı değil.
Amerika ve Rusya'nın ortaklaşa geliştirdikleri strateji, orduyu profesyonelleştirmek, yedek iş gücünden çektikleri yeni birliklerle bahsi geçen boşluğu doldurmak oldu. Tabii ki bu tablo büyük ölçekli konvansiyonel bir savaşın gerçekleşebileceği ihtimalini çağrıştırmıyor. Ukrayna, Karadeniz ve Pasifik'te yaşanan gerilimlerin bir on dokuzuncu asır savaşı gibi bir savaşı doğurmayacağını aşağı yukarı öngörebiliyorum. Savaşın simülakrumu savaşın yerine geçmiş gibi. Bunun da en az savaş kadar tahripkar olduğunu reddedecek değilim. Bugün Rusya'nın durumu da buna işaret ediyor. Savaş halinde olmak, savaşmak kadar olmasa bile hatırı sayılır derecede yıpratıcı. Bugün düşmanınızı savaşarak değil, savaşır gibi yaparak vuruyorsunuz. Tuhaf değil mi? Başka bir yazının konusu ama değinip geçeyim. Rusya'nın NATO'ya yaptığı son çıkış bir ultimatom değil, olsa olsa bir arzuhaldir. Süleyman Seyfi Öğün.